Get off! What's going on? Stabbed it in the throat.
Come here, buddy. Come here. Come here. Come here. Come here.
İşte karşınızda polis memurlarının karşılaştığı en psikopat ebeveynler. Çocuklarını acımasızca boğmaya çalışan bir anneyle başlıyoruz.
She's coughing. Breathe, breathe, breathe.
Breathe for us, honey. Breathe for us, honey.
yirmi dört Haziran iki bin yirmi üçte Michigan'daki polis memurları anneleri tarafından onlara anlatılamayacak kadar kötü şeyler yapıldığını söyleyen on beş yaşındaki bir çocuğun ihbarı üzerine hızla bir eve gitti.
Make an entry to this channel. Buddha. Get off! What's going on? Stabbed it in the throat. Dispatch twenty-seven oh six. I got a child with a stab wound in the chest. I need medical priority one. Wake up, baby. The mother was drowning it in the bathtub when we found it. sixteen, seventeen, twenty, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Breathe for me, baby. Come on. You all right?
There you go.
Not much active bleeding from the injury. It's, it's below the throat. She's moaning.
Come on, honey.
Keep them coming, priority one.
Come on, honey.
They're coming. Priority one.
Keep breathing for us, all right?
Keep breathing.
There you go. Eyes are open. Good girl, yeah. Keep breathing, honey. You got two.
Two. All right, I got one. Actively bleeding again. She's still crying.
Can you advise it's just under the neck?
It's gonna be at the bottom of the throat.
Polis memuru annesi tarafından küvette boğulmaya çalışılan iki yaşındaki çocuğu kalp masajı uygulayarak kurtarmayı başardı. Üç çocuk da daha sonra hastaneye kaldırıldı çünkü anneleri tarafından bıçaklanmışlardı ve temizlik malzemeleri içmeye zorlanmışlardı. otuz beş yaşındaki anne Jessica Edward Riggs iki kez cinayete teşebbüsle ve dört kez çocuk ihmaliyle suçlandı. Bir sonraki vakada memurlar akıl sağlığı yerinde olmayan bir babanın boğazına bıçak dayadığı çocuğu kurtarmak zorunda kaldı. yirmi dört Haziran iki bin yirmi ikide Sacramento County Şerif Yardımcıları bir kadının ayrı yaşadığı eski eşinin evde sorun çıkardığını ve çocuklarını bıçakla rehin tuttuğunu bildirmesi üzerine bir eve müdahale etti.
Hey, let me see your hands. Let me see your hands. Look at my go. Do you have? Okay, look, it's down. It's down. It's down. Look. Get the fuck away from look the window right now. Okay, it's down.
Memurun kadının ve kızlarının evden tahliye edilene kadar müzakereci rolünü oynamaktan başka seçeneği yoktu. Bu sırada çocuğun boğazına bıçak dayayan saldırganı kışkırtabilecek herhangi bir hareketten de özenle kaçınıyordu. Memurlar şüpheliyi bıçağı bırakmaya ikna etmek için defalarca denedi. Ancak durum şüphelinin evin içinde ateş yakmasıyla daha da kötüleşti.
Hey, your your, your son can't be in there, dude. Your son can't be in there.
Subject is lit a fire in the bedroom.
You, there's smoke in there.
Cover the rest of the door.
There's smoke in there. Your kid doesn't need to be smelling that.
Diğer memurlar da olay yerine geldi ve komşuları tahliye etmeye başladılar. Ancak çocuk hala tehlikedeyken memurlar dayanma noktasına ulaştı ve hamle yapmak için artık daha fazla bekleyemedi.
Hey, we gotta go in now. Hey, we gotta, we gotta go. We gotta go. Sarge, we gotta go. Hey, this, this fire's getting big.
I know, we need to go in now.
Let's go. Come here, come here. Come here, come here, come here, come here.
Çocuğu bıçaklama riski yarattığı için onu durdurmak zorundaydılar. Memur şüpheliyle konuşmaya devam ederken diğer memurlar evin başka bir yerinden şüphelinin bulunduğu bölgeye girmeye çalıştı.
Too much smoke. Too much fucking smoke. Fire's still burning.
Have fire come in.
O bölgeye ulaşamadılar çünkü tamamen alevler içindeydi. Ancak hızlıca başka bir plan geliştirdiler ve şüpheliyle çocuğun olduğu odaya komşunun bitişik banyosundan ulaşmaya karar verdiler. Sonunda bir motorlu testere kullanarak içeri girdiler ve çocuğu başarıyla kurtardılar.
Get the fire now! Baby, baby, we got baby, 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 baby.
Which way, which way? Baby's here.
Suçlu baba da dumandan bayıldığı için kurtarıldı. Çocuk duman soluması, karbon monoksit zehirlenmesi ve yanık yaraları yaşadı. Babası da yanıklar ve dumandan etkilenme nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Baba hastaneden taburcu edildikten sonra adam öldürmeye teşebbüs, kundakçılık ve çocuğu tehlikeye atma suçlarından yargılandı. Sıradaki vakada psikopat bir anne iki küçük çocuğu ile beraber çatıdan atlamaya çalıştı.
There you go.
Polis memurları evinin çatısında iki çocuğuyla birlikte aşağı atlamaya çalışan zihinsel sorunları olan bir kadınla ilgili ihbarlara hızla yanıt verdi.
How do we get in the house? It's okay. It's okay.
Please, we're here to help, okay? We're here to help.
Oh, wait. No, wait.
Oh, it's okay.
No. No, wait. No, wait. You're not a real one.
I'm a police officer.
No, no, no. I want to see your, I want to see your badge.
Okay, here.
I want to see your badge.
Let me show you.
It's okay.
Look.
I want to see your badge.
There you go.
Okay, really?
Yeah, real.
No, really. Let me see.
Yeah, right here. Look. See? It says police.
One of you guys go
Sergeant?
Yeah.
inside, open this window up.
No, you're not. It doesn't say sergeant. Okay, sergeant.
I'll hand you the kids.
Huh?
No, no.
Yeah.
Polis memurları rozetlerini göstermelerine rağmen kadının zihinsel sorunları nedeniyle düzgün düşünemediği için duruma müdahale etmek zorunda kaldılar.
No, point blank body finger! Grab the phone! Grab the phone! Grab the phone! Grab it!
It's okay, sweetie.
Okay.
It's okay. It's okay, kids.
I'm dead. Grab the phone.
They're coming up. They're coming up.
Mom, get the phone.
They're opening the door.
Get the phone.
It's okay, guys.
No, get the phone. No, he's gonna kill me, Mom.
Open this window.
Get
Okay, guys, we're gonna walk with Mike here, okay?
No, no, he's gonna kill no.
Here, come walk with Mike.
No. No. Oh, God, come on.
Guys, we're okay.
You don't have to be suicidal. Come on. No, Mom, Mom, look.
It's okay.
Mom, look.
Big step, okay?
I'm gonna blow up into pieces because of you.
Guys, we're walking this way. You guys wanna see where we're walking to? We're gonna walk to that police officer, okay?
Take the little one. Come here, baby girl. You're okay, you're okay, you're okay, you're okay.
Here, we're gonna go with this fun police officer.
Yapılan soruşturmalar kadının davranışlarının bir tür uyuşturucu kullanmasından kaynaklandığını ortaya çıkardıktan sonra çocuklar aile hizmetlerine teslim edildi ve kadın da soruşturmalar devam ederken bir ruh sağlığı kurumuna sevk edildi. Bir sonraki vakada polis memurları uzun namlulu tüfek ile annelerini vuran babalarından üç çocuğu kurtarmak zorunda kaldı. Volusia County Şerif Yardımcıları bir kadının kocasının çıldırdığını ve evden çıkmayı reddettiğini bildirmesi üzerine hızla eve geldi. Ancak olay yerine vardıklarında memurlar beklenmedik şekilde ile makinalı tüfekle silahlanmış olan adam ile karşılaştı.
Sheriff's office, come outside! Sheriff's office! He just locked the front door. After second shot fired, subjects barricading the house has locked the front door, closing all blinds. Come here, ma'am. Come to me. Stay down, ma'am. Stay down. Stay down.
Kadın pencereden kaçarak kurtulmuş görünüyordu. Ancak yaralanmadan değil, kocası kaçarken onu sırtından vurmuştu. Hala tehlike altındayken olay yerine gelen diğer memurlar onu hızlıca kurtarmak için harekete geçti.
He's coming out this bedroom window, so watch your six.
I got you, I got you.
I know, baby. I know.
Kadın güvenli bir yere sürüklenerek götürüldü. Ancak her şey henüz yolunda değildi. Evde hala üç çocuk bulunuyordu. Artık şüphelinin ateş gücüne denk ekipmanlara sahip olan polisler hızla içeri girip çocukları kurtardılar.
Who's in the house? Come here, come here, come here. Come here, sweetheart. Come here, buddy, come here. Come here. Come here. Come here.
Stand up with your hands up. Do it now. Call him to us. Keep your hands up. Turn around and walk towards our voice. Get ready to stop him. Walk backwards. Stay here. Stay here. Stay here. We're walking him to us. Keep walking. Go down to your knees. Keep your hands where you can see them. Anybody else?
Kadın kurşun yarasından kurtuldu ve çocuklar da güvene alındı. Kocası yirmi sekiz yaşındaki Emanuel Rosado ilk olarak ağır darp ve birinci derece cinayete teşebbüsten iki ayrı suçla yargılandı ve sonuç olarak otuz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bir sonraki baba ise tamamen sorumsuzdu. iki yaşındaki çocuğunu arabada bırakıp saatlerce video oyunu oynamaya gitti.
Uh, she's she's dead. Like, I need to be with her when they
Oh my God, my no!
Arizona'da polis memurları ve itfaiyeciler bir yardım çağrısı için bir eve koştu. Çünkü anne otuz yedi yaşındaki kocası Chris Schultiz'in iki yaşındaki kızlarını Temmuz sıcağında dışarıda park halindeki arabada terk ettiğini öğrenmişti.
Why don't we have a seat somewhere, okay?
What's going on? Why, why are you with me?
Because we were first responders and we were on scene and any time you called us.
Are you guys here for me?
We're...
My...
Yeah, we, we want to do everything we can to help out. That's, that's why you have so many of us around.
Memur Chris'in yanında kaldı. Bu sırada diğer memurlar durumu kontrol ediyordu. Ancak işler daha da kötüye gitti. Çünkü eşi sağlık ekiplerinden aldığı şok edici haberi vermek için geldi.
Uh, she's she's dead. Like, I need to be with her when they
Oh my God, my no! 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 She's dead. We have nothing. Sir, they're doing the best they can right now. Oh my God, oh my God, oh my God.
En büyük korkuları zaten doğrulanmıştı ve işin içinde bir ölüm olmasıyla birlikte memurlar çocuğun babasını sorgulamaya başladılar.
And how long was she sleeping in the car out there?
I want to say it was no more than thirty, forty-five minutes. And I don't think their air was off that entire time. I think there was a time in between. I had checked on her last, it was still running, she was still sleeping. And then when I went back out, the car was
Daha sonra yapılan soruşturmalar Chris'in yalan söylediğini ortaya çıkardı. Çünkü evin güvenlik kamerası görüntüleri onun çocuğu arabada üç saatten fazla bir süre boyunca bıraktığını ve bir kez bile kontrol etmediğini gösteriyordu. Chris içinde bulunduğu durumun ciddiyetini tam olarak kavramamıştı. Ancak eşiyle birlikte hastaneye gitmeye çalıştığında bunun farkına varmaya başladı.
Just to let you know, I don't I don't want to feel like we're intruding, but we're gonna have to stand by with you for a while. All right. Um,
Is there a reason why?
so any any death we have to treat like a crime scene. Um, I, I know this is extremely difficult for you.
Keep saying it.
Um, this is a normal process that, that we have to follow through with. I don't want you to be blindsided by anything, but that's that's what's gonna be going on for right now, okay?
So I'm being treated like a murderer? I just lost my baby.
No, not, not at all. I know that. And I know this isn't easy for you. That's, that's why I'm trying to be straightforward and honest with you, okay? I don't wanna keep any secrets. I don't wanna hide anything for you. Someone's gonna talk to you about what happened, though.
Chris, olay yerine gelen dedektifin tutuklama yetkisi vermesinin ardından tutuklandı. Davası oldukça kötü görünüyordu çünkü diğer iki çocuğu babalarının onları elli dokuzdan fazla kez arabada bıraktığını söyledi. Ayrıca bu ölümle sonuçlanan olayda da babalarının video oyunu oynarken kızını arabada unuttuğunu ifade ettiler. Chris, birinci derece cinayet ve çocuk istismarıyla suçlandı ve davası hala devam ediyor. Bir sonraki vaka tamamen yürek burkucuydu. Çünkü zalim bir baba tutuklanmaktan kaçmak için çocuğunu canlı kalkan olarak kullandı.
Get under the truck. Stop, dude!
yirmi yedi Eylül iki bin yirmi ikide yirmi yedi yaşındaki Brandon Leonard eski eşinin evinden çocuğunu kaçırmıştı ve polislere karşı direnmeye çalışıyordu. Flagler County Şerif Yardımcıları alınan ihbarlar üzerine hızla olay yerine gitti.
Show me your fucking hands, dude! Put the baby down! Put the kid down! Put the kid down! Give us the air. Put the kid down, dude! Put the kid down! Get Get down! Get down! Get down! Get the kid! Get the kid! Under the truck. Stop, dude!
Çocuk onu canlı kalkan olarak kullanan babasının ellerinden alınarak güvenli bir şekilde uzaklaştırıldı. Çocuk şimdi güvende olduğuna göre polis memurları tamamen şüpheliyi etkisiz hale getirmeye odaklanabildiler.
For what? For what? For what? For what?
Stop resisting! Stop resisting! You're gonna get tased! You're gonna get tased! Put your hands behind your back! Tango, tango, tango! Hands behind your back! Hands behind your back! Put your fucking hands!
Brandon direnmeye devam etti ve sonunda teslim olması için bir K dokuz ısırığı gerekti. Tutuklandı ve şu suçlamalar yöneltildi. Adam kaçırma, bir çocuğu kalkan olarak kullanma, şiddetle tutuklamaya direnme, çocuk ihmali ve son olarak tehlikeli araç kullanma. Bir sonraki vakada bir polis memuru bir anneyi çocuğunu bırakması için yumruklamak zorunda kaldı. on dört Ağustos iki bin yirmi dörtte Auburn polisi C P S tarafından olay yerine çağrıldı. İki çocuk annesi kadın çocuklarıyla birlikte bir okulun zemininde uyurken bulunmuştu ve C P S memurlarını tehdit ediyordu.
Understand that. So I'm gonna beat my mom. So you don't want that to happen. That's, I know you don't. So don't touch my kids. I don't because I will beat my mother. I will beat her to death.
Polis memurları durumu sakinleştirmeyi başardı. Ancak C P S memuru anneye bazı haberler verince olay yeniden alevlendi.
You can't take the kids with you. Here's the paperwork. They gotta
I'm about to f you up.
No, no, you're not. You're under arrest.
Let go of the baby. Let go of the baby. Now. Let go. Go, baby. Now. Let go. Go, baby. Go, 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 baby. He punching me.
Bacaklarının arasına sıkıştırdığı çocuk polisler tarafından zorla alındı ve otuz dokuz yaşındaki Chelsea Love taciz, resmi işlemleri engelleme, çocuğun refahını tehlikeye atma ve tutuklamaya direnme suçlamalarıyla gözaltına alındı. Sonraki dava, aşırı alkollü zihinsel sorunları olan bir annenin çocuğuna son derece acı veren bir ölüm yaşatmasıyla ilgiliydi. on altı Ekim iki bin yirmi üçte Ohio eyalet otoyolunda görevli polisler, iki küçük çocukla birlikte seyahat eden bir kadının arabasını direğe çarptığına dair bir ihbar aldılar.
No, just she's out of it. She don't know if she's in this world or not.
Who was?
She was driving. She didn't even know she wrecked. She went airborne. I seen
Who else was in the car?
She was.
Okay.
The baby that's in the back, lifeless.
Okay.
Arayan kişinin ifadesine göre arabada bulunan bir çocuk kaza sırasında araçtan fırlamış ve hayatını kaybetmişti. Polis memuru anneyi kenara çekip sorgulamaya başladı ve kısa süre içinde onun ne kadar sorumsuz olduğunu bizzat gördüler.
What, so where were you coming from today then? Right now, before the crash?
Where do you come from?
When you were driving on the road, where did you leave from?
The house.
You left your house?
Yeah.
Where were you going?
The Christie's, and I'm going to the store.
Christie's and then the store?
Yeah.
Okay. Okay. Um, what happened with the crash? Do you remember it at all?
I turned my head and looked at the girls to talk to them because they were fighting, and I just turned my head.
Okay.
Kadın dikkati dağıldığını iddia etti. Ancak çocuğun araçtan fırlaması emniyet kemeri takmadığının açık bir göstergesiydi. Bu durum özellikle de kadının sarhoş gibi görünmesi nedeniyle polislerin bir sonraki sorularını sormasına yol açtı.
Your pills and your meth when you take them, do you snort them?
Swear. No.
Okay. How do you how do you explain having zero nasal hair in your nose there?
No idea. And that was from years ago, probably. When, yeah.
Years ago? Did you used to snort Xanax or something?
Yeah, Xanax after.
Okay. How long ago has it been since you done that?
About probably five days when I did that last. Yeah.
Five days since you did that last?
Mm-hmm, four.
Okay. All right. Uh,
Because I, I slept after he passed away.
okay. Have you smoked any marijuana or anything like that today?
I don't smoke marijuana.
Okay. All right. So you haven't used meth since yesterday then?
Right, <laughs> right. I took my sleeping pill last night.
You took your sleep pill last night?
Yes, I did every night.
Okay.
I mean, every night.
All right. Well, I'm, I'm going to run you through a few field sobriety tests here, okay?
Okay.
Memur alkol testi yaptı ve bu testler annenin sarhoş olduğunu ortaya çıkardı. Kadın kırk üç yaşındaki Chastity Bliss olarak tanımlandı ve tutuklanarak araçla adam öldürme ve çocuğu tehlikeye atma suçlamalarıyla yargılandı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlara düşüncenizi belirtmeyi unutmayın. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz.